Biraz sonra komedi oyunumuz Şişman Domuz başlayacak. Şimdi başrol oyuncusu Nurhayat Atasoy ile birlikteyiz. Merhaba. Seyircilerimizi biraz kendinizden söz eder misiniz? Tanısınlar sizi.
Hı hı, merhabalar. Ben Nurhayat Atasoy, Bakırköy Belediye Tiyatroları'nda oynuyorum. 25 senedir aynı tiyatroda devam ediyorum. Buranın sürekli oyuncularından biriyim. Bir 5 senedir de Şişman Domuz'u oynuyoruz. Seyircilerimizle buluşuyoruz.
Bu bir rekor. Aslında ilgimizi çekti Nurhayat Hanım.
Hı hı, hı hı,
Yani siz bu oyunla 2011 Direkler Arası en iyi kadın komedi sanatçı ödülü aldınız, öyle değil mi?
hı hı, hı hı. Doğru, doğru.
Biz duyumla buraya geldik.
Hı hı,
5. sezona gireceksiniz neredeyse ve devamlı oynuyorsunuz.
hı hı.
Bu büyük bir başarı. Kutluyorum öncelikle.
Çok teşekkürler.
Sırrı ne? Peki dinliyoruz sizi. <laughs>
<laughs> Sırrı, yani bunun sırrını söyleyebilmek mümkün değil ama galiba seyirciyle kurduğumuz o sıcak iletişim diye yorumluyorum ben.
Komedi olmasının payı var mı acaba?
Tabii ki komedi.
Biraz da insanların rahatlamaya ihtiyacı var çünkü.
Ama öyle bir komedi ki aslında bir yandan da başka şeyleri de dile getiriyor.
Evet.
Yani şişmanlık üzerine kurulmuş bir oyun gibi görüyorsunuz. Ama aslında sadece şişmanlık değil, tüm ötekileştirme.
Aslında değil. Ha.
Belki tekstin içinde biz söylem olarak şey demiyoruz. Aa işte ırksal dışlama, işte her anlamda ötekileştirme demiyoruz. Ama yazar bunu yazarken alt metinde illaki bunu duyumsayarak yazmış.